Sezeryan doğum ameliyatından gelen kesi ağrılarından tutun, doğum sonrasında hormonlardaki artış ile duygu durum değişimlerine kadar türlü türlü durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu ağrılı süreç hiçbir zaman bitmeyecek. Tamamıyla bütün suç hormonlarda diyebiliriz. O yüzden aile ve çevredeki yakınlar anneye, anne de yavrusuna ilgi gösterecek. Merhaba sevgili dostlar. Bugün sezeryan sonrası iyileşme sürecinden bahsedeceğiz. Bu eğitim video serisinin diğer videoları açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz o videolara da. Çok geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Çünkü 9 ay boyunca her türlü cefayı çektikten sonra sezeryan doğum ile yavrunuzu dünyaya getirdiniz. Sonuçta cerrahi bir müdahale ve bir ameliyat. Normal doğum yapmış annelere göre daha yorgun hissedebilirsiniz ve daha fazla acı duyabilirsiniz. Önünüzdeki süreçte iyileşme durumunuzu ve sezeryan sonrası iyileşmeyi nasıl daha kolay yaşayabilirsiniz konularına değineceğim bugün. Eğitim videosuna geçmeden önce bu tarz faydalı içeriklerin daha fazla ana sayfanızda, YouTube ana sayfanızda olabilmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. 9 aylık gebelik ve ardından gelen sezeryan sizde büyük değişimlere sebep olmuş olabilir. Sezeryan doğum ameliyatından gelen kesi ağrılarından tutun, doğum sonrasında hormonlardaki artış ile duygu durum değişimlerine kadar türlü türlü durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden iyileşme sürecinde sizi neler beklediğini bilmek sizi daha güçlü hissettirecek ve sezeryan sonrası iyileşme sürecini daha kolay geçirmenizi sağlayacaktır. Öncelikle sezeryan sonrası en büyük problemlerden biri olan kesi ve ağrısından başlamak istiyorum. Ameliyat kesiklerinin iyileşmesi 4 ila 6 haftayı bulabilir ve bu kesiklerden kaynaklı kendinizi rahatsız ve yorgun hissedebilirsiniz. Öncelikle şunu bilmek lazım. Bu ağrılı süreç hiçbir zaman bitmeyecek gibi düşünceler sizi sarmasın. En geç 6 hafta sonra her şey eskisi gibi çok güzel olacak inşallah. Hızlı olsun, hemen iyileşeyim gibi yanılgılara girmeyin. Çünkü metabolizmanızın hızı belli. Kendini toparlama gücü de belli. O yüzden hayat rutininizi yavaşlatın. Sizi yormayacak bir rutin oluşturun. Siz ve yavrunuzla alakalı eşyalar ve durumları her zaman elinizin altında olacak bir şekilde ayarlayın. İlk 2-3 hafta ani çömelmeler yapmamaya ve 3-5 kilodan fazla ağırlıklar kaldırmamaya özen gösterin. Karnınızı destekleyin. Doktorunuza danışarak günün belli saatlerinde korse takabilirsiniz. Sezaryen kişiden kişiye farklı sonuçlar doğurabileceği için her karar öncesi doktorunuzdan onay alın. Bu söylediklerim tavsiye niteliğinde ama dediğim gibi yapmadan önce mutlaka doktorunuzdan onay almalısınız. Yürüme veya oturma esnasında ters pozisyon içerisinde olmayın. Kesik olan her ameliyatta olduğu gibi sezeryan sonrası iyileşme sürecinde de gülme, hapşurma gibi durumlar size ağrı verebilir. Bu durumlar meydana geldiğinde karnınızı bir yastıkla destekleyebilirsiniz.
Yavrunuzu emzirirken de oturma pozisyonunuza dikkat etmelisiniz. Emzirirken size ve oturma pozisyonunuza destek sağlayacak yastıkları kullanmalısınız. Sezeryan sonrası korkulu rüyalardan birisi ise kabızlık. Kabız olmamak için doğumda ve emzirirken kaybettiğiniz sıvıyı geri kazanmak için bol bol su tüketmelisiniz. Bu dönemde ağrılar peyderpey artabilir. Bu tip durumlarda da doktorunuzun size önerdiği ağrı kesiciyi kullanmaktan çekinmeyin. Doktorunuzun size önerdiği ağrı kesicinin size ve bebeğe herhangi bir zararı olmayacaktır. Kesiklerin enfeksiyon kapması da sizin için büyük bir problem olabilir. O yüzden belirtileri önceden görmek daha kolay bir tedavi için size avantaj sağlayacaktır. Kesikler kırmızı, şişkin veyahut da kesikte akıntı mevcutsa, 38 dereceden fazla ateşiniz varsa, kesik bölgenizde sürekli artan bir ağrı hissediyorsanız mutlaka kontrol için doktora başvurmanızı öneririm. Şimdi sezeryan sonrası iyileşme sürecinde karşılaşabileceğiniz durumlardan bahsetmek istiyorum. Sezeryandan sonra Loki denilen vajinal boşalma yaşayacaksınız. Ameliyat sonrası birkaç gün içinde kırmızı ve yoğun bir vajinal kan akıntısına kendinizi hazırlayın. Bu yaşayacağınız kan akıntılarında bazen pıhtılar bile yer alabilir. Koyu kırmızı olan akıntılarınız zamanla daha açık renkli ve sulu hale gelecek. Sonrasında da gittikçe yok olacak. Bu süreçte tampon kullanmak enfeksiyon riskini arttırabileceği için günlük hijyenik pedleri tercih edebilirsiniz. Sürekli bir ped değiştirme durumunuz varsa, mesela bir saatte bir gibi doktorunuzla irtibata geçebilirsiniz. Bir kontrol sağlayabilirsiniz bu durum hakkında. Sezeryan doğum sonrası ağrı olarak nitelendirdiğimiz kasılmaları birkaç gün yaşamanız muhtemel. Bu kasılmalar genellikle adet kasılmalarına benzer. Rahim dokusu içinde bulunan kan damarlarını sıkarak ciddi bir kanamayı önler ve nasıl regl döneminde ağrı kesici aldığınızda ağrılar azalıyorsa bu süreçte de aynı durum geçerli. Ama ağrı kesicilerde bazı kısıtlamalar olabilir. Tüm ağrı kesicileri rahatlıkla kullanamazsınız. Emzirme döneminde kullanılabilecek ağrı kesicileri doktorunuza danışarak kullanabilirsiniz. Ayrıca bu bahsettiğim ağrıya ek olarak karnınıza dokunamıyorsanız herhangi bir enfeksiyon durumu oluşmuş olabilir. O yüzden gerekli kontrolleri yaptırmanız için bir uzmana başvurmalısınız. Sezeryan sonrası iyileşme sürecinde ilk birkaç gün boyunca göğüsleriniz hassas, şiş, rahatsız edici olabilir. Aynı zamanda toplumumuzda bu duruma göğüs şişmesi deniyor. Sizi rahatsız eden bu durumun en büyük ilaçlarından birisi emzirmek. Yavrunuzu emzirebilir. Ayrıyeten göğüs pompaları ile yavrunuzun içmediği vakitlerde artan sütü sağabilir veyahut da o aletlerin masaj kademesini açıp masaj yapabilirsiniz. Ayrıca göğüslerinize soğuk ve ıslak havluyla kompres yapabilirsiniz. Bu saydığım maddeler sadece sezeryan doğum sonrası değil, aynı zamanda normal doğum sonrasında karşılaşabilecek durumlar, bilginiz olsun. Emzirme seansları arasında göğsünüzden fazla sütler akıyor ve kıyafetlerinizi ıslatıyorsa ya göğüs petleri ya da göğüsten akan sütü tutmak adına göğüs kalkanları kullanabilirsiniz. Eğer çok fazla hareket eden biriyseniz kalkanda toplanan sütler eğilip kalkarken dökülebilir. Dikkatli olmalısınız. Gebelik sürecinde gerek hormonların artması, gerekse kullandığınız destek Vitaminler ile saçlarınız daha güçlü olabilir ve büyümesi hızlanabilir. Ama doğum sonrası hormonların azalması ve vitamin kullanmamanız saçlarınızı daha güçsüz ve kolay dökülebilir yapabilir. Genellikle bu durum ilk 6 ay içinde azalır ve saçtaki değişimler sonlanır. Ve sezeryan olsun, normal doğum olsun her bir kadını vuran duygusal değişimler. Yani lohusalık durumu. Yavrunuzun doğması ile beraber ailenizin bütün dengeleri bozulmuş olabilir. İnsan çoğunlukla dengesiz durumlardan hoşlanmaz, hatta korkar. Bu dengesizler tabii ki sadece aile içinde değil, doğum yapan kadınların bünyelerinde, bedenlerinde de meydana gelir. Tamamıyla bütün suç hormonlarda diyebiliriz. Eğer çevrenizden gerekli ilgi ve desteği alamazsanız bu dengesiz hal sizi daha kırılgan yapabilir, hatta depresyon çıkmazına dahi sokabilir. O yüzden aile ve çevredeki yakınlar anneye, anne de yavrusuna ilgi gösterecek. Yapılan büyük hatalardan birisi bu. Herkes bebeğe ilgi gösteriyor. Hayır, bu olmamalı. Çünkü ilk etapta bebeğin tek ihtiyaç duyduğu kişi sadece annesi. Anne çoğunlukla ihmal ediliyor ama tam tersine baş tacı yapılmalılar. Eğer bu bahsettiğim dengesiz hal çok fazla duygu değişimine, iştah kaybına, hatta kronik iştahsızlığa, hayattan keyif alamamaya dönüşüyorsa mutlaka profesyonel bir psikolojik ruh sağlığı yardımı almalısınız. Son olarak değinmek istediğim husus kilo kaybı. Bazı kadınlar sırf kilo almamak için bebek sahibi olmayı tercih etmiyor. Ama bilinmeli ki düzenli ve sağlıklı beslenmeyle yaşanan gebelikte sadece bebek kilo alır ve doğum sonrasında bebek, plasenta ve amniyotik sıvı vücuttan çıktıktan sonra yaklaşık 10 kilo yok olur. İlerleyen süreçte vücudun su kaybetmesi, kan seviyesinin normale dönmesiyle birlikte sağlıklı beslenmeyi birleştirirseniz kolaylıkla gebelik öncesi kilonuza kısa bir sürede ulaşacaksınız. Sezaryen doğum sonrası süreçte 6 haftalık bir dönem sonunda doktorunuz iyileştiğinizi görebilmek için vajinanızı, karnınızı, serviksinizi ve rahminizi kontrol edecektir. Şimdiden geçmiş olsun hepinize diyelim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu kanaldaki videolarımızı beğendiyseniz ve verdiğin emeğin karşılığında benim de ikramım budur diyorsanız katıl üyesi olarak bize destek olabilirsiniz. Açıklamalara bıraktığım linkten destek sağlayabilirsiniz. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın. Allah'a emanetsiniz. Ne demişler? Her iş nasibine, her nasip ise vaktine esirdir. Zaten vakit geldiğinde bu videolar senin karşına çıkacaktır.